Kozalak Metni Cevapları ve Soruları Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Sayfa bir bir sekiz bir bir dokuz bir iki sıfır bir iki bir bir iki iki bir iki üç bir iki dört bir iki beş Duygular Teması, Kozalak Metni Cevapları, üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa yüz on dokuz Cevapları. Merhaba arkadaşlar. Dördüncü temamızı sizler için duygular olarak belirledik. Bu temamızda da neler öğreneceğimizle ilgili tahminde bulunalım. Soru, duygular dendiğinde aklınıza neler geliyor? Cevap, duygular dendiğinde aklıma sevinç, üzüntü, korku, heyecan ve mutluluk gibi hisler geliyor. Bu duygular, insanın yaşadıklarına verdiği tepkilerdir. Soru, dördüncü temanın ünite kapağını inceleyiniz. Görsellerden hareketle bu temada sizler için seçilen metinlerde hangi konulara değinileceği ile ilgili tahminlerinizi yazınız. Cevap, bu temada insanların duygularını nasıl ifade ettikleri ve hangi olaylarda farklı duygular yaşadıkları anlatılacak gibi görünüyor. Ayrıca metinlerde aile ilişkileri, mutluluk, dostluk ve empati gibi konulara değinileceği tahmin ediyorum. üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa yüz yirmi Cevapları. Haydi, başlıyoruz. Soru, sabah kalkıp akşam yatıncaya kadar olan sürede birçok olay ve durumla karşılaşırız. Bir gün içerisinde birbirinden farklı duygular yaşarız. Siz de okulda bulunduğunuz sürede ne tür duygularla karşılaştığınızı, neler hissettiğinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, okulda bulunduğum sürede bazen heyecanlı, bazen de neşeli hissediyorum. Yeni şeyler öğrendiğimde meraklanıyor, arkadaşlarımla oyun oynarken mutlu oluyorum. Bazen zorlandığım bir konu olduğunda endişeleniyorum ama sonunda başardığımda gurur duyuyorum. Şimdi okuma zamanı. Şiirimizi sesli okuma kurallarına uyarak okuyalım. Kozalak yalnız kaldığında. Canın sıkıldığında. Hani ağlamak gibi bir şey. Boğazına tıkandığında. Şarkı söylemelisin, rüzgarın sesiyle. Yıldızların gülüşüyle. Bir de ay ışığını eklersen üzerine, ne yalnızlık ne ağlamak. Al eline bir kozalak. Boya onu maviye, kırmızıya. İşte sana rengarenk bir oyuncak. üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa yüz yirmi bir Cevapları. Soru, şiirin görselini inceleyiniz. Görsel, şiirin anlaşılmasını kolaylaştırıyor mu? Düşüncelerinizi kısaca yazınız. Cevap, evet, görsel şiirin anlaşılmasını kolaylaştırıyor. Görseldeki çocuk, bir kozalak boyayarak eğleniyor. Bu da şiirin neşeli ve yaratıcı bir ruh haliyle ilgili olduğunu gösteriyor. Sözcükleri keşfediyoruz. Soru, şiirde geçen bazı sözcüklerin anlamları aşağıda verilmiştir.
Sözcüklerin başına anlamlarının numaralarını yazarak eşleştiriniz. Cevap. Soru, anlamlarıyla eşleştirdiğiniz sözcükleri cümlede kullanınız. Cevap. Eklemek, yemek tarifine biraz daha tuz eklemek istiyorum. Tıkanmak, boru tıkandığı için su akmıyor. Kozalak, parkta bulduğum kozalakları toplayıp boyadım. üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz yirmi iki cevapları, okuduğumuzu anlıyoruz soru, aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayınız. Cevap. Soru, şiirde hangi duygularla karşılaştığınızı yazınız. Cevap, şiirde yalnızlık, can sıkıntısı ve üzüntü duygularıyla karşılaşıyoruz. Soru, şair, bu duygularla baş edebilmek için bizlere ne öneriyor? Cevap, şair, bu duygularla başa çıkmak için şarkı söylemeyi ve bir kozalak boyayarak eğlenmeyi öneriyor. Soru, şiirin konusu ve ana duygusunu belirtiniz. Cevap. Şiirin konusu, yalnızlık ve can sıkıntısıyla başa çıkma yolları, şiirin ana duygusu, neşe ve umut. Soru, şaire şiiri için farklı bir başlık öneriniz. Cevap, renkli kozalaklar. Soru, okuduğunuz şiirle ilgili soru oluşturup cevabını yazınız. Soru, şair, hangi malzemeleri kullanarak eğlenmeyi öneriyor? Cevabı, bir kozalak ve boya kullanarak eğlenmeyi öneriyor. Soru, şiirin devamına şiire uygun bir dörtlük ekleyiniz. Cevap. Dost bir rüzgar esince, kozalağın renkleri canlanır. Gökyüzüyle dans eder. Gönlün neşeyle dolar, taşar. üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz yirmi üç cevapları, dilimizin kurallarını öğreniyoruz. Bilge ve Ozan noktalama işaretleriyle ilgili oyun oynamaya devam ediyor. Oyunlarını inceleyiniz. Soru, siz de örneklerde verildiği gibi iki noktanın kullanım alanlarına uygun cümleler yazınız. Cevap. Cümlelerim. Öğretmen, öğrencilere şunu söyledi, yarın sınav var. Alışveriş listesi, süt, ekmek, peynir ve yumurta. Renkler şunlardır: kırmızı, mavi, yeşil ve sarı. üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz yirmi dört cevapları, soru, aşağıda verilen bilgileri okuyunuz. Hangi noktalama işareti ile ilgili olduklarını bularak eşleştiriniz. Cevap. Soru, aşağıda Kozalak şiirinden alınan dizeler verilmiştir. Dizelerde altı çizili sözcüklerin yerine aynı anlama gelen sözcükleri yazınız. Cevap. Sesli düşünüyoruz soru, canımız sıkıldığında sıkıntımızı gidermek için neler yapabiliriz? Arkadaşlarınızla düşüncelerinizi paylaşınız. Cevap, canımız sıkıldığında kitap okuyabilir, resim yapabilir, oyun oynayabilir veya şarkı söyleyebiliriz. Arkadaşlarımızla sohbet etmek ve dışarıda yürüyüş yapmak da bizi mutlu edebilir.
üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz yirmi beş cevapları. Düşündüklerimizi yazıyoruz soru. Aşağıdaki yönergeleri dikkatlice okuyunuz. Yönergelerde istenenleri yaparak bir şiir yazınız. Sevinç sözcüğünün çağrıştırdıklarını boş bırakılan yerlere yazınız. Yazdıklarınızdan hangisi sizde en güçlü duyguyu uyandırıyor ya da gözünüzde hangi durumla ilgili bir resim, bir olay canlanıyor? Bu duygu ya da durumla ilgili aklınıza gelen sözcükleri, sözcük gruplarını bir kağıda not ediniz. O duygu ya da durumla ilgili neler hissedebileceğinizi aklınızdan geçiriniz. Hissettiklerinizi, aklınızdan geçenleri başka nesnelerle ya da durumlarla karşılaştırınız, benzetmeler yapınız. Şimdi de duygularınızı, tasarladıklarınızı şiir olarak temiz bir kağıda özgürce yazınız. Şiirinizde büyük harfleri ve noktalama işaretlerini uygun yerlerde kullanınız. Şiirinize bir başlık yazmayı da unutmayınız. Şiirinizi uygun görsellerle süsleyerek sınıf panosunda sergileyiniz. Cevap. Renkli düşler gökyüzü mavisiyle parlar. Bulutlar dans eder rüzgarla. Güneş gülümser sıcakça. İçim umutla dolup taşar, yağmur damlası toprağa düşer. Çiçekler renk renk açar. Gökkuşağı gökyüzünü süsler. Kalbim sevinçle coşar, bir çocuğun neşesiyle gülerim. Doğanın sesiyle huzur bulurum. Her sabah yeni bir umut. Düşlerimle özgür olurum. üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Duygular Teması sayfa bir bir sekiz bir bir dokuz bir iki sıfır bir iki bir bir iki iki bir iki üç bir iki dört bir iki beş Kozalak Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.